Merhabalar, her zaman olduğu gibi bir ders anlatımıyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz üçüncü sınıf hayat bilgisi, arkadaşlarıma karşı davranışlarım. Arkadaşlarınızla devamlı nezaket kurallarına uygun bir şekilde konuşmalısınız. Yani onu üzmemeli, ona kötü söz söylememeli, rencide edecek şeylerden uzak durmalısınız. Tabii ki o da size karşı aynı şekilde davranmalı. Berna akşamları zamanında yatmadığı için sabahları uyanamıyordu. Bu yüzden okula sürekli geç kalıyordu. Derse öğretmenden sonra giriyor. Öğretmeni neden geç kaldığını sorduğunda akşamları geç yattığını söylüyordu. Öğretmeni neden geç kaldığını sorduğunda akşamları geç yattığını söylüyordu. Berna'nın bu davranışı derslerden geri kalmasına sebep oluyordu. Pekala Berna bu konuda ne yapmış olabilir bakalım. Yine Berna ders başladıktan sonra sınıfa girdiği için arkadaşlarının dikkatini de dağıtıyordu. Bakın Berna sadece kendine zarar vermiyor, arkadaşlarına da zarar veriyor. Bu yüzden arkadaşlarıyla sorun yaşıyordu. Berna derslerinde başarılı olamadı. Normaldir çünkü dikkatini toplayamıyordu. Derse geç kalmasının hem kendisini hem de arkadaşlarıyla ilişkisini olumsuz etkilediğini anlayınca artık akşamları vaktinde yatıp okula geç kalmayacaktı. Bunu kendi kafasında artık belirlemişti. Kaan okulun basketbol takımında oyuncuydu. Tabii ki bu oyuncu olmasının gerekleri vardı. Spor yapmayı, özellikle basketbol oynamayı çok seviyordu. Bakalım sporun hem sağlık açısından hem de fiziksel açıdan önemli olduğunu biliyordu. Kaan hafta sonu oynayacakları maça arkadaşı Kemal'i davet etti. Kemal ise Kaan gibi sporla ilgilenmiyordu, yani sevmiyordu pek. Arkadaşını kırmamak için maça geleceğine söz verdi. Maç çok heyecanlı ve çekişmeli geçti. Sonunda Kaan'ın takımı maçı kazandı ve oyuncular coşkuyla birbirine sarıldılar. Herkes onları tebrik etti. Kemal gördüklerinden çok etkilenmişti. Kemal gördüklerinden çok etkilenmişti. Çünkü Kaan hem sporda başarılıydı, görmüştü. Hem de sınıftan tanıyordu, derslerinde de başarılıydı. Boyu da kendisinden uzundu. Kemal ertesi gün Kaan'ın yanına geldi. Maçın çok hoşuna gittiğini, kendisinin de bir spor etkinliğine katılmak istediğini söyledi. Kaan'dan kendisine yardım etmesini istedi. Kaan arkadaşının da daha sağlıklı ve başarılı olacağı için mutlu oldu ve çok sevindi. Ona yardım edeceğine söz vermişti. Kemal arkadaşına güveniyordu. Ona sarılarak teşekkür etmeyi de ihmal etmedi. Arkadaşların birbirine karşı olumlu ve olumsuz davranışları arkadaşlık ilişkilerini etkiler. Mesela Kemal ve Kaan'da olduğu gibi olumlu yaklaşım birbirini etkiledi. İlişkilerini de etkiledi tabii ki. Sevgi, saygı ve yardımlaşma arkadaşlar arasındaki ilişkilerin güçlenmesini ve sosyal yaşamda daha mutlu bireyler olmalarını sağlar. Bu çok önemli bir nokta. Bugünkü konumuz arkadaşlık ilişkileriyle ilgiliydi. Bu konumuz da burada sona erdi. Bir sonraki ders anlatımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.